Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz tabii ki de neredeyiz?
Arkadaşlar bugün sizlerle
Neredeyiz sizce? Dur bekle.
neredeyiz? <laughs>
Neredeyiz? Neredeyiz? Gene Muhammed'le birlikteyiz. Zena da. Zena geldi.
Selam.
Zena da var. Bugün piknik yapıyoruz. Arkadaşlar evet piknik.
Ben de video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi videomu ben de başlatacağım.
Ama <laughs> videoyu başlatırsın Zena. Şimdi arkadaşlar like atmayı unutmayın.
yüz abone, üç yüz abone ben.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım o zaman.
Abone, abone olun. Dur dur dur.
Şimdi şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. İlk önce Muhammed'le futbol oynayacağız. Hadi bakalım Muhammed, oynayalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar şimdi maç oynuyoruz. Burada maç oynuyoruz.
Vallahi topumuz bu top verdi.
Topumuz Muhammed'de bu top vardı.
Vallahi başka bulamadım.
Haydi bakalım.
Dur dur videomu açacağım.
Şimdi Şimdi e, Zena sen sonra videonu açarsın.
Selam verin.
Bekle bir, ilk önce benim videomu.
Ya selam verin sadece.
İlk önce bir videomu bir yapalım.
Bu arada elma falan ağacı da var.
Ha tamam. Arkadaşlar sen sen videonu başlat, biz de buradan yapalım.
Tamam.
Ama şarjım da az ha. Neyse.
elli beş.
Şimdi arkadaşlar neyse Mami biz de maça başlayak. Biz maça başlayak.
Ha bura. Yok bu. Böyle böyle bir yer tutuyor.
Nere olsun? Nere olsun? Neyse arkadaşlar şimdi biz kaleleri belirleyip geliyoruz.
Şuradan ama şu bak şurada yapsam ön kameramı yapsam.
Sen nasıl istiyorsan. Şimdi arkadaşlar Zena da video çekecek. Yani kameradan kameraya olacak. Bu kaleden buradan buraya.
Ben de sonra video çekeceğim.
Haydi bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce ben şut çekiyorum.
Piknik yapacağım.
Uzaktan çekeceğim.
Selam ver. Selam ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selam.
Bak.
Bu da video yapıyor.
<laughs> Ben de video yapıyorum.
Bunun kanalı var. Abone olursanız sevinirim.
Ebuderda açık. Ebuderda.
Ebuderda. Bunun da kanalı var.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ben Mami.
<laughs> Videodan videoya yapıyoruz.
Mami. Arkadaşlar bugün sizlerle.
Yok anne biz kale kurduk. Tamam arkadaşlar bekleyin. Bekleyin bir saniye.
Bak.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi Muhammed orada.
Sizi çekmemi ister misiniz?
Tamam Zena bizi çekiyor arkadaşlar.
Dur bekle dur biraz.
Bizi Muhammed'le şut çekeceğiz. Şut çekeceğiz. Şuraya koyayım ben. Şuna vuruyorum. üç. Lan. Ey. Lan. Oyun durdu. Bekleyin bir. Evet arkadaşlar ayağıma bir şey batmıştı da. Vuruyorum. üç, iki, bir, vurdum. Oy! Sapladım.
Dedim ki top gitti.
Yemin ederim hızlı vurmadım. Nereye lan?
Uçaklara. Gel bak atmaya.
Şaka yapıyorum.
Valla.
Arkadaşlar top gitti. Evet bu videonun başlığı piknik değil top.
Vallahi gitmiş lan. Buradan vursaydık ya. Ama top gitti. Ne yapacağız? Arkadaşlar top gitti. Bu videonun başında evet Muhammed'in topu gitti.
Bak orada.
Ebu kayıp düşersin. Boynunuz kırılır.
Top gitti.
Bu tarafa geçmeyin.
Top gitti vallahi Muhammed'in.
Tamam boş ver. Geçin bu tarafa.
Hani boş ver ne ya.
Alırız alırız. Bir daha şuradan geçip alırız.
Evet arkadaşlar.
Gel bak burada.
Şey yapsanıza şöyle ama kayar. Ay o çalıların arasında var ya yılan bile vardır.
Kaymaz.
He he yılan vardır.
Ebu dur şu.
Hani hani dur. Evet arkadaşlar sizin için, sırf sizin için kendimizi feda ediyoruz. Evet efendim kendimizi feda ediyoruz. Mami. Mami bak Mami. Mami şuradan gidek şuradan. Şuradan doğru alırız.
Tamam gel.
Evet arkadaşlar topumuzu alamadık. <laughs> En son en son dediğim şey en son dediğim şey kendimizi feda ediyoruz.
<laughs> Evet gel bak.
Sonuç alamadık.
Evet gel. Bak burada bir yerler var, ağaçlar var, elmalar var. Burada elma var.
Çok güzel. Arkadaşlar vallahi.
Göstersene. Manzarayı göster, ver göstereyim. Şimdi arkadaşlar manzaraya bakın.
Ee, şey şöyle göstereyim.
Heh, öyle. Şöyle.
Şöyle evler var arkadaşlar.
Bak bizim evimiz orada. Bekle şuradan göstereyim. Bekle Ebuş. Gelin arkadaşlar. Bizim ev, evimizi bilmiyorsunuz. Böyle bir manzara valla. Güzel mi kötü mü yorumlara yazın. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun. Mami Edit.
Mami, Mami alt tire edit.
Evet Ebuş'un Ebuş'a da Zeynep'e da
Ee, Z, Zeyna alt tire sekiz.
bu video like atın, çok like atın.
Kaç like? Kaç e, şey? Aa, Zena almış.
La.
Nasıl? Evet arkadaşlar. Zena bizi Zena topu aldı. Zena için alkış.
Herkes izleyen Zeynep'e alkış yapsın.
Zeyna'ya abone olsun. Bize de abone olsun.
E, biliyor musunuz nerede oynayın? Biliyoruz biliyoruz. Bak bak şuradan top atacağız.
Buraya doğru topu atak. Bak o zaman mamicim sen şuraya git. Buradan buraya kale olsun. Şimdi arkadaşlar ben kaleciyim.
Kum var. Gelin bakın şurası çok güzel oynamak için.
Tamam mami şu kaleden şuradan şuraya. Tamam Zena burayı iyi.
Ver sizi çekeyim.
Şimdi e, Zena sen çek. Böyle böyle çekiliyor bu arada.
Arka kamera yok mu?
Yok.
Niye arka kamera yok?
Yok şimdi zaten yapamaz.
Part iki yap. Ben part iki yaptım.
Yok part iki yapma. Part iki ben istemiyorum.
E böyle gözükemez ki.
Tamam Zena ver bana, ben tutarım. Ben tutarım. Tutarım.
Biliyor musun ne yapabilirsin? Şuraya doğru.
Yok yok.
Ne ver ben atacağım ya.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Muhammed atıyor. Woohoo!
Muhammed Ali lan top yok. Yere top gitti. Muhammed
Evet. Boşu boşuna uğraşırken be. Biz. Top şurada arkadaşlar. Göstereyim size. Şurada bir yerlerde ama. Şurada kırmızılık görüyorsunuzdur.
Biz atacaktık, çok saçma bir şeyle düşürdük.
Anne şey Muhammed yanlışlıkla e, topa vurmak için topa dokundu, top gitti.
Zaten öyle oynayacağız da şöyle yaptım gitti hemen.
Yanlışlıkla to topa dokundu, top gitti. Şans, şanssızlığını seveyim senin ya.
Ebuderda nasıl oldu haftaydı?
Ama güzel ses çıktı. <laughs> Ama güzel ses çıktı arkadaşlar. Yani burada az ses duyabiliyorsunuz, duyabilirsiniz belki ama burada olsanız mükemmel ses. Şurada kırmızılık var ama yok. Evet arkadaşlar biz topu alalım. Geliyoruz.
Çek çek.
Zena alıyor, aldı. Zena için, Zena için alkış.
Ve bir daha alkış arkadaşlar.
Yine alkış. Zena top kahraman. Zena top kahramanı oldu. Eli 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 acıdı ama gene de aldı.
Elime diken girdi.
Mami senin geri sakarlıklarını istemiyoruz. Ama benim de zaten benim de hatam var. Şimdi ben de e, ben şeymişim gibi konuşmayayım. Şimdi haydi bakalım. Tamam al.
Hadi arkadaşlar şimdi topu atıyoruz. Ebu Şakır'a atıyoruz. La! Koş! Arkadaşlar. Aldık vallahi. Al Ebu.
Senin anam. Evet arkadaşlar. Şimdi Mami ver. Ben vuracağım. Ver Mami. Ver Mamişkom. Şimdi arkadaşlar ben vuruyorum. Topun başına Icardi. Şuradan vuruyorum. Burada.
Hadi baba ver.
Doğru. İyi tarafından bak Mami şey gol. Hadi bakalım arkadaşlar vuruyorum. üç, iki, bir ve vurdum. Aa olmadı. Olmadı.
Hadi kaleci olsun.
Tamam. Gene bende. Bekle bir. Durun arkadaşlar, tamam. At. O. Oha.
Şimdi ben Attı bir sıfır. Ebu şöyle diken battı. Vallahi biz de piknik yaptılar.
Hep bir şey batıyor ya. üç, iki, bir vurdum. Çıktı. Bekle arkadaşlar, su içip geliyorum.
Al şunu.
Su içip geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, su içtik geldik.
Baba sen şimdi anneye bak. Annem bir patlarsa var ya Allah korusun.
Şimdi arkadaşlar hadi bakalım. Videoyu kapatalım. Artık Muhammed bir tane şut çeksin. Ondan sonra ben de bir tane şut çekeyim. Ondan sonra ondan sonra videoyu bitirelim artık.
Sonra ya da yeter ya, yeter. Şimdi, şimdi bir yok, şimdi dur dur bir.
Ondan sonra ondan sonra bitirek artık. Tamam arkadaşlar, bekleyin. Şimdi arkadaşlar ee, şey sizin için güzel bir haber. Ee, videoyu bitirmeyeceğiz.
Sizin yüzünüzden elim full diken var ya, Kur'an
Başka bir şey yapacağız.
Bakayım.
çarpsın.
Nasıl yapıyor işte.
Benim de gözükmüyor ki, beyaz beyaz.
Bacağım bak.
Sizin için arkadaşlar biraz daha devam ediyoruz videoya.
Biraz oturarak.
Evet arkadaşlar, birazcık oturak.
Ya da Ebuş biraz kapat.
<laughs>
Biraz biraz kapatın biraz. Kapat bir.
Biraz sonra devam edeceğiz. Devam ettir.
Bak arkadaşlar, şimdi böyle oturuyoruz.
Ya dur lan, göster gösteremedim beni. Beni gösteremedim.
Tamam sen yaklaş.
Beni gösteremedim.
Bakın manzara.
Bak.
Ama arkadan manzarayı gösterdim zaten, görürsünüz, çok güzel.
Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Ee, orada zaten top iki kere kaçtı.
Gördünüz zaten.
Dur mami. Heh.
Yaklaş.
Nasıl?
Yaklaş Ebuş.
Oo, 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 oo. Rüzgar.
Rüzgar.
Rüzgar ki.
Bir tane taş ver.
Bir tane daha. Bunu da ben bunu da ben koyuyorum. Atın belanı vermesin.
Biraz yaklaş.
Lan ben
Şimdi birazdan bana ben video çekeceğim. Benim kanalıma gidin. Ebuş'ta üç yüz abone var. Ben de kaç?
üç yüz on dört.
üç yüz on dört. Bende kaç vardı lan? Biliyorsan altmış iki. Bana abone olun. Buradan siz bana abone olun.
Arkadaşlar Z, e, şey Zera yüz aboneye ulaştı. Muhammed de e, yüz abone olsun.
Şuraya geleyim.
O yüzden desteklerinizi Muhammed'e bekliyoruz.
Ve Zeyna'ya.
Yılmaz, Yılmaz'ın damadı öyle yapmış ya.
Bu arada arkadaşlar size e, Brawl Stars'tan söyleyeyim. Brawl Stars'ta arkadaşlar neydi? Ee, hesabınızı başka bir telefona aktarmak istiyorsanız <coughs> bilmiyorum yani, belki öyle bir şey değildir, bilmiyorum. Ben YouTube'da öyle gördüm. Ee, Supercell I D'ye giriş yapıyorsunuz. Muhammed <laughs> İşte giriş yaptığınızda arkadaşlar sizin o telefonunuzda hangi mail ile giriş yaptıysanız yeni telefonunuzdan da e, şey e, o aynı maile giriş yapmanız gerekiyor.
Ve Muhammed'i öldürüyoruz. Bekleyin. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim benim popoma.
Evet arkadaşlar işte diyorum böyle yapmanız gerekiyor yani. Ben YouTube bilmiyorum arkadaşlar, yani yorumlarda kızmayın bana. Ben YouTube'da öyle gördüm. Ben YouTube'da öyle gördüm arkadaşlar. Aynı mail ile giriş yaparsanız otomatikten e, sizin yeni telefonunuzdan şey oluyor. Yeni telefonunuzdan e, neydi? E, sizin eski telefonunuzun hesabına giriş yapıyor.
Ebuş! Ebelemece! Ebelemece. Ebe değil.
<laughs> Top uçuyor ha. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi birazdan ebelemece oynayacağız. Evet arkadaşlar şimdi Zera da katıldı. Zera, Muhammed, ben ebedelim.
Bir, iki, üç. Evet derim. Evet. Sen.
Kaç?
Ebuş hayır ona vermem.
Ha.
Bu da saklambaç da oynanır he.
Saklambaç. O kadar da değil. Şimdi ne olacak biliyor musunuz?
Oynanır.
Nasıl oyun biliyor musunuz? Zera sen ona kadar sayacaksın. Birimizi ebelediğinde ona vereceksin telefonu. Ondan sonra o da on saniyeye kadar sayacak. Başladı.
Ona kadar say.
ona kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Düşersiniz oradan. Biraz buraya gelin. Nereye saklandın ha? Yakalayacağım. Koşamıyorum ki. Full diken var. Heh.
Tamam. Top top gidiyor top.
Soğanları da gör oğlum.
Atmıyoruz ki, kendisi gitti. Bekleyin topu koyayım bir yere.
Arkadaşlar biz videoyu bitirek çünkü e, uzun olduğu için de hesabımı doğruladım.
Çok uzun oldu.
O yüzden fazla yapabiliyorum da şarjım bitiyor.
Ee,
Arkadaşlar şarjım bitiyor, o yüzden e, videoyu bitirmemiz gerekiyor.
tabletimden devam ettiririz.
Yok yok gerek yok.
Bence de artık keyfimize bakalım.
Başka video çekersin sen. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Şarjım bitecek, o yüzden kapatmam gerekiyor videoyu. Abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.